Mezmur altmış yedi. Hasat için şükran ilahisi. Koro şefinden telli sazlarla mezmur. Allah bize acısın ve bizi mutlu kılsın. Yüzünün ışığı aramızda parlasın. Tanıyacağız onun yolunu yeryüzünde ve selametini tüm uluslar arasında. Toplumlar seni övsün ey Allah. Tüm toplumlar hep birlikte seni övsün. Milletler sevinsin ve ilahiler söylesin. Çünkü sen toplumları doğrulukla yargılarsın ve yeryüzünde milletlere yol gösterirsin. Toplumlar seni övsün ey Allah. Tüm toplumlar hep birlikte seni övsün. Yeryüzü ürününü verdi. Allah bizim Allah'ımız bizi mutlu kılsın. Allah bizi mutlu kılsın ve tüm insanlar onun önünde saygıyla eğilsin.